Bir şey söyleyeceğim şapşik. O nasıl yatış ya? Ha? Arkadaşlar kimlerin kedisi bu şekil yatıyor? Ha? Kimlerin kedisinin poposu bu şekil yatıyor? iki metre uzanmış. O nasıl bir yatış ya? Gel yanıma. Gel yanıma annem. Senin o poponu severim ya. Şunun haline bakın ya. <laughs> Alın size bir popo. Allah'ım yatışa bak ya. Yatışa bak yatışa. Gel de bunu ısırma. Gel bunu ısırma. Hı. Vallahi billahi ısırma bunu. Anne. <laughs> Ne yapıyorsun? Yatışına kurban olayım senin. Hıh. Aşkım. Bu da hala benim yanımda zümrüt gözlüm. Zümrüt gözlüm. Hadi kapatıyorum, öpücük ver.